Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz. Bugün 31 Ekim yani Cadılar Bayramı. Biz de bugünü Batu ile birlikte dışarıda gezerek değerlendirmeye çalıştık. Bol bol gezdik, kovamızı şekerle doldurduk ve sizin için güzel görüntüler çektik. Umarım beğenirsiniz. Evet, gezimize başladık. Özellikle önünde süslemesi olan evleri buluyoruz ki onlar bizde şeker var gelin daveti yapmış oluyorlar bu şekilde. Kapıyı çalıp Knasperiler knep diyorlar. Bunlardan birisi şeker anlamına geliyor, diğeri de korkutma anlamına geliyor. Genelde herkes şekeri seçip şeker veriyor. Zaten çocuklar da bu şekilde daha çok mutlu oluyorlar tabii. Evet. Cadılar Bayramı normalde büyüklerin sanki böyle değişik kıyafetler, kostümler giyinip parti yaptığı bir bayram gibi düşünüyor daha çok. Yani en azından Türkiye'de yaşayanlar için bana öyle geliyor daha çok. Ama aslında çocuklar için de bayağı bir etkinlik var. Özellikle bazı büyükler çocuklar için kostümler giyip onları korkutmak için hazırlanıyorlar. Tabii korkutmak derken çok kötü bir şekilde korkutmaktan bahsetmiyorum ama değişik en azından bir tedirgin etme konusunda başarılı oluyorlar. Batucuğum yeter yavrum. <laughs>
Hadi gel.
Tusen takk.
Bir saat.
Ve şimdi sonuncu ziyaret edeceğimiz eve geldik. Bakalım neler bekliyor bizi. Evet.
Hadi zile bas Batu.
İçeriden değişik sesler mi geliyor Batu?
Hiç korkmuyorum.
Zile bas zile.
Aa, burada Türkçe konuşuyorlar.